Askeri takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok, bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okunmaz esamende. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzında kuş tutsan, isareye yatsan, cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Hadi o zaman enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni?
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle. Sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin seni ben değil, Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne
Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı kanlı kanlı. Tek şansım vardı, pınarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı, dansı, dansı. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı kanlı.
Tek şansım vardı, kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı. Hoppa, yine geldim hortla. Kapıyı kır botla. Aynen rap rapçileriniz boktan. Piyasa hale şokta. Aa babanı gel topla. Sağ kalan da yok lan. Diablo blok nokta. Kopya. Hadi haraç topla. Günü geçir boşsa. Sicil doldu dosya yok boş laf. Operasyon aramalar. Motivasyon kara para. Detonasyon arabana. Navigasyon bana bana. El verim sana mama. El verim bana. Diablo. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez. Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein soll. Ich bleibe immer noch derselbe, weißt du. Mache Leute Auge auf, recht du. Bleibe cool und leb mein Leben. Kommt alles aus Herz und Seele. Gott seht, Digga, muss nicht reden. Scheine am Zählen, weiß im Coupé drin.
Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana. Mero vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
A G.
Yeah. R E baby. Boss Low. O K I. Aha. Yeah. Boss life my low 胸にはアイス。 No cap 測れない big size. Low life 勝ち方にこだわる。真実の目開く外を見る。 Left right Left right 待ったなしこの道を通る。限界ザバないそんなことない俺は走る。
嘘か真実見極め嗅ぎ分ける。折れたかの目周りには。
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı, çapulcuları,
Çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ça, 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 lattım, pa, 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 lattım. Ça, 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 lattım, pa, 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 lattım. Al. Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek, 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 çek. Düşmanlar. Görsün düşmanlar.
Güzel kadınların arasında kaldın.
Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var. İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah. otuz dördüm hapis otuz dördüm. Yeah.
Çarpı iki beş bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Eee trash çalıyor her gangsta party. Ha, kurşuna diz korkutmazsa gözüm hapus. Ha, sence hiçbir çare var mı söyle doctor? Ha, kalbimiz broke, yüzümüz broke, yerim ghetto. Bu yüzden önemsediğim cash money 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 money. İstanbul Vice City ve bütün harita tek kayıp identity. Keşfedilmeden önce artık bütün yazıp söylediklerim açık büfe. Eee Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var. İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah, otuz dördüm hapis otuz dördü. Yeah, iki çarpı iki beş bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Eee tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah, otuz dördüm hapis otuz dördü. Yeah, iki çarpı iki beş bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Eee Kayıplar verip dururum. Yıkılmaz bedenim, ağzım şarkılar sayıklar şaşma sokaktan dememiş miydim ha? İpin ucunu
Arts, what's poppin', my G? Boogie.
Bir hafta beş şehir beş yıldız otel. Çürüdü omuzlarım ağrıyor bel. Manitam pofuduk oversize model. Yaptığım masaj çok hoşuma gider.
Ver bakayım Akdo.
Vurdum şehri birçok yerinden. Şiddet ve müzik arasında git gellerim var. İpin ucunu bırakıyordum harbiden. Şimdi yeniden oyunda tıpkı beş kurşun yemiş Makaveli. Yeah, otuz dördüm hapis otuz dördü. Yeah, iki çarpı iki beş bu dünya kare. Senin doğrularından bana ne? Eee trash çalıyor her gangsta party. Ha, kurşuna diz korkutmazsa gözüm hapus. Ha, sence hiçbir çare var mı söyle doctor? Ha, kalbimiz broke, yüzümüz broke, yerim ghetto. Bu yüzden önemsediğim cash money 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 money.
If I Chris all got along, they probably got me down by the end of the song.
İstanbul Vice City ve bütün
Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear
Man down, where you from, nigga? Fuck who you.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim. Afraya tafraya, hep boş laflara, gülerim geçerim. Platonik aşklara, kara sevdalara selamlar söylerim. Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, ancak gidersin. Bak dersin eyvah bana eyvallah, ardımdan bakarsın. Adımı yaz avucuna, arada bir aklına gelince yalarsın. Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam yüzüne.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım, hadi konsun artık hadi konsomatrisim ol. Her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan h**tir.
Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it. Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var her bir yerde. Bahçemiz var cümle derde ol deva diye. Dua ederdi günde bin defa, fayda yok bu çok fena, çare yok bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza, rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var.